İlahiye kesilmiştir kardeşim. Sen dünyaya sarıldıkça Allah'a darılıyorsun demektir sen. Neme lazım dedikçe seni Allah kabul etmiyor, rahmetini kesiyor. Efendiler açın kitapları okuyun. Diyor ki, bir Müslümanın evinde en son on beş yaşına gelmiş bulunan kız ve oğlan on beş yaşına girdi mi? on beş yaşına girdi mi? İslam dinine göre büluğa ermiştir, akil ve baliğ olmuştur. Yani ne demek bu? Allah'ın emirleriyle mükelleftir. Allah'ın yasaklarıyla mükelleftir. on beş yaşına girdi mi en son, daha evvel de büluğa erebilir. Erginlik çağına daha evvel de erişebilir bir insan. Sıcak ülkeler, coğrafya farkları, iklim farkları. Ama en son on beş. Şimdi on beş yaşına girdikten sonra bir kere imandan hemen sonra namaz kılmakla bütün aile mükelleftir. Bütün aile, İslam ailesinden bahsediyorum. İslam ailesinden, Müslüman bir aileden bahsediyorum. Efendiler, Müslüman bir ailede, bir apartman dairesinde, bir evde, bir köşkte neyse, mevcut bulunan aile fertlerinin içerisinde, diyelim ki beş nüfuslu bir ailesiniz, sekiz nüfuslu bir ailesiniz, on beş yaşına girdikten sonra o evin içerisinde eğer bir kişi namaz kılmıyorsa, kitabı açıp görün, bir kişi namaz kılmıyorsa o evde, o evden Allahu Teala bütün rahmetini vallahi kaldırmıştır diyor. Rahmet kalkmıştır evden. Rahmet-i ilahiye kesildi mi, bitmişsin, bitmişsin artık bütün facialara, azaplara, elemlere. Ne bekliyorsun sen hayatında? Mücadele edeceksin. Namazı kıldırıncaya kadar mücadele edeceksin. Eğer senin hanımın namaz kılmıyorsa mücadele edeceksin. Allahu Teala buyuruyor ki, ey Müslüman erkek, senin hanımın mazeretsiz namaz kılmıyorsa onunla mücadele et diyor Allahu Teala. En azından ona nasihat et.
Nasihatı dinlemiyorsa akşamları aynı yatakta yatma. Eğer namaz kılmayan kadına sarılır yatarsan ben seni kabul etmem diyor Allahu Teala. Ne Müslümanlığı bu ya? Mücadele edeceksin. Böyle kuru kuruya lafından ben hacıyım, hocayım, imamım, müezzinim, müftüyüm demekle Müslümanlık olmaz.